Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ee, arkadaşlar biz Tayland'dayız. Burada kar yağıyor resmen. Ee, ve e, birkaç gündür yani bir dört gün üç gün falan oldu video çekme, çekmedim. Çekemedim çünkü yolculukta yolculuğu çekecektim. Ama çok yorgunduk yolculuk yaparken akşam saate çıktığımız için. O yüzden çekemedim. Ama biz şimdi geldik. Bu arada burada da bir tane böyle hayvanımız var. Ee, o ona da biz yokken <clears throat> ona da biz yokken arkadaşlar benim arkadaşım bakıyor. Zaten o da burada yaşıyor. Biz yokken, ya biz varken gidiyor evine, biz yokken burada ona bakıyor. O zaman hadi gidelim. Girelim. Evet, merhaba. Ay nasıl bir şey? Ay seni yerim. Uf, arkadaşlar bunun adı kar tanesi. Çok güzel, bembeyaz. Bu böyle karlarda yaşadığı için e, İstanbul'a götüremiyorum. Orada bu bu türler böyle kışta yaşayabiliyor, sıcakta yaşayamıyorlar. Ay bunun sesi kısılmış. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ee, siz geldiğinize göre ben artık evime geçeyim. Zaten eşyalarımı da topladım. Tamam. Ee, hasta mı oldu? Sesi kısık bu arada. Ay yok yok. Yok hasta olmadı ya. Ben de anlamadım. Hı, tamam. Görüşürüz canım. Görüşürüz. Ay keşke buraya Lara da gelseydi. Keşke. Belki yılbaşına, yılbaşında birlikte olacağız. Belki onu da getiririz. Az kaldı zaten. Hadi gelelim artık evimize. Evet arkadaşlar böyle evimiz. Bunlar sıcakta yaşayamıyor ama bu evde yaşayabilir yani. Ama İstanbul şu anda çok sıcak. Oralarda yaşayamaz. Burası aslında benim yılbaşı evim. Ama ben böyle kışlıkta gidiyorum böyle. Çok iyi oldu bu arada. Sıcak <laughs> böyle soğuğa geçmemiz çok iyi oldu. Size de zaten ev turu yapacağım. Gel e, Ateş.
Burada ailecek kaldılar benim başka bir <laughs> arkadaşım. Onun çocukları da vardı. Buradaki oyuncaklar burada kaymış. Kay- kaymış mı? Kalmış. Hemen e, bunları toparlayalım. Bence de. Bu arada ben burada yatarım. Sen burada yatarsın. Yine bana küçücük yer kaldı ya. Ne yapayım ben? Hem ben o kar tanesiyle yatacağım ben burada. Hep hayalini kırıyorum. İyi tamam, benim için fark etmez. Tamam, o zaman biz yerleştirelim. Bunlar mutf ay mutfak diyorum ya. Banyo şeyleri. Ama banyoya da koyacak yer yok ya. Şu çekmeceler falan açılmıyor. Neyse o zaman şöyle... Ay üstüm değişiyor. Bunlar zaten bunlar bayağı bir şey geçti. Bunları ben kullanmıyorum artık. Zaten tarihleri de geçti. Bunları çöpe atın, atarız. Bu da böyle dişimizi fırçaladıktan sonra da bu da çok eskidi. Bunu kaldırdım. Kameramız bu. Aa, bu burada varmış. Ben bilmiyordum. Neyse yenisini koyalım. Eskisini de giderken koyarız. Şimdi burada kremlerimiz, duş şeylerimiz falan var. Ee, ben bunları hiç kullanmıyorum. Onlar bana kalitesiz geliyor. O yüzden bunları yukarı koydum. Parfüm de var. Parfüm de şuraya koyayım. Burada da çekmece yokmuş ya. Oyun bayağıdır gelmediğim için unuttum ben buraları. Ha, bu benim bornozum. Bunlar burada dursun. Bu burada asıl dursun. Gidip bunları da böyle üstüne koyalım. Burada yüzümüzü silmek için şey dursun. Telefonum, kameram falan. Diş fırçası da burada varmış. Neyse ben bunu kullanıyorum. Evet. Ateş beni mi bekliyorsun ya? Evet. Aa, burada çok havlu var ya. Bayağı bir havlu var. Aa. Evet neyse. Burada bayağı bir havlu var. Ve yani bayağı bir havlu var yani. Bu çantaları da buraya koyalım. Bu arada bunlar zaten bize yedek olarak vermişlerdi buradaki modları. Ama ben bunların hiçbirini sevmedim. Birden kullanmıyorum. Buraya da çantalarımızı koyarız. Burada da böyle şeylerimiz var. Şimdi buna geçelim. Bu çok hava soğuk olursa diyor. Ateş zaten bu böyle karlı kışlarda üşüyormuş. Evet arkadaşlar ben yatak çok üşüyorum, bu benim.
Sen yılanlıyı al. <laughs> Ben bunu seviyorum. Benimki de üstte dursun. Bana en kötüsünü veriyorsun. Evet. Bu arada burada gardırop da yok. Olamaz. <laughs> Olamaz. Neyse ben şunu giyeyim. O zaman üstlerimiz şeyde dursun. Böyle dursun. Zaten daha bir sürü yere gideceğiz burada. Kayak mı yapmayacağız? Yani otelleri de gezeceğiz. Burada oteller de var. Burada slime'ler falan var. Bunları da kaldıralım. İstemiyorum bunları. Çünkü buraya ben makyaj malzemelerimi koyacağım her zamanki gibi. Ama bu sıcak su torbası. Bunu kar tanesine uyurken koyarız. Üstlerimiz şeyde dursun. Ben bayağı az üst almışım. Ben çok az üst almışım. Acaba sende mi? Bende ne acaba? Aa, ben çok az almışım. Bir de laptop varmış şurada. Laptop var. Ama çıkmıyor neyse. Aa, ben çok az üst almışım ya. Ben de ne giyeceğim burada? Kayak yaparken bunu giyeceğim. O, ee, senin üstlerinden kullanacağım canım. Niye ya? Öyle. Tabii beğendim, ben bunu giyerim ben. Ben de oldu zaten. <laughs> Ben çok az üstlenmişim, hiç farkında bile değilim. Öyle işte. Öyle farkında olmaz. Ama benim zaten kışlık üstüm az vardı. Neyse gidince alırım da. Bu arada ben anlık almadım mı? Far aldım ben. Buraya koydum tabii ya. Ne bilgisayarı, burada far var far. Ya of, alınmıyor da. Ay ben şöyle çok üzüldüm ya. Of. Neyse şurada üstlerimizi giyeceğimiz için çantam şurada dursun. Burada ben beremi koyayım. Bu, bu havluları da kaldıralım. Bur- burada olsun. Şöyle burada da çok havlu varmış. Evet öyle. Çok havlu var. Şimdi ben size bir tur yapayım, ondan sonra kapatalım. Sen aa bak ne yapmış bize. Aa, hiç mi? Şimdi arkadaş hava çok soğuk diye çok çıkmak istemiyorum ama çıktım. Bunları ben yılbaşı açınca açıyorum ya da akşamları burası böyle. Ee, burada Burası işte salon. Yine Amerikan mutfağı arkadaşlar. Ee, burası da böyle mutfağımız, yemekler falan. Tabii o kaldığı için dolu yemekler falan. Yoksa şimdi alışverişe çıkmıştık. Burası zaten yatak odası gördüğünüz gibi. Burası da banyomuz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.